Öncelikle altın, takdir edersiniz ki bu yumuşamayla beraber, yani geçici ateşkesle beraber bir rahatlama yaşadı psikolojik olarak ve insanlar çok gariptir. Ben sistemden biliyorum. Çıkış trendinde sürekli alırlar, borsada öyledir. Düşmeye başladığında korkarlar ki acaba daha çok düşecek mi diye en büyük yanlışı yaparlar ve satmaya başlarlar. Bu bir psikolojik panik ve insanın kendini kontrol edebilmesi psikolojide, kişisel gelişimde çok özel bir yeti, yetenek. Biz e, birey olarak, insan olarak Türk milleti kendini kontrol etme noktasında son derece yetersiziz ve e, kalabalıkların uğultusuyla hareket ederiz. Hep de yanlış yaparız. Dolayısıyla ben şunu öneriyorum. Bu ateşkes geçici bir ateşkes. Artı zaten o panik yapanların altını satıldı ve alındı. Şu anda bugün sabah yine baktığımızda pazartesi itibariyle yüzde sıfır nokta elli, yani yarım puanlık yukarı doğru altında bir çıkış var. Döviz bana göre maalesef Merkez Bankası kontrolü altında, hükümetin kontrolü altında doğal olarak, ancak onların izin verdiği boyutta dövizde bir çıkış rakamı yaşayacağız. Dolayısıyla ben dövize yatırım yapacak vatandaşlarımızı bir kez daha uyarıyorum. Beklentilerinin karşılığını alamazlar ve alamayacaklardır da. Ne zamana kadar Allah korusun düşünmüyorum ama bir devalüasyon yaşanana kadar, döviz patlayana kadar veya e, iktidarla alakalı sıkıntılı bir süreç başlamadığı sürece ben dövize yatırımın yanlış olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Günümüzde altın ve faiz ki hiç önermediğim bir şey, ancak veri elde etme noktasında gerçekten enflasyonun çok daha üzerinde rahatlıkla veri elde edilecek bir alan, faiz alanı. Eğer bunu benimseyenler varsa çok rahatlıkla yatırabilirler ama dövizden ben uzak durmalarını bir yıldır söylüyorum.